dokuz sekiz ekranlarından herkese merhabalar. Bugün Toplumsal Cinsiyet programımızın bir yeni bölümüyle karşınızdayız. Bugün bizlere Star Kadın Derneği'nden Rojbin Bor eşlik edecek. Hoş geldin Rojbin.
Hoş bulduk, teşekkür ederim Simge.
Dilersen Star Kadın Derneği'nden bahsederek başlayabiliriz. Nedir ve ne gibi çalışmalar yürütüyorsunuz?
Şöyle çok özür diliyorum, gözümü aldı. İsmim yanlış yazılmış, bir de Yıldız Kadın Derneği yazılmış.
Tamam, hemen düzeltelim.
Teşekkürler. Tekrar sorunuzu alabilirim şimdi.
Star Kadın Derneği'nden bahsederek başlayabiliriz isterseniz. İzleyicilerimiz de öncelikli bir fikri oluşması adına.
Tabii ki çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim bize böyle bir alan tanıdığınız için ayrıca. Şimdi Star Kadın Derneği iki bin yirmi yılında kuruldu.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, kuruluş e, sebebi aslında biraz şuydu. Yani, e, K H K'larla birlikte sadece Van'da elli iki tane kadın kurumu kapatıldı. Kadın yaşam merkezleri, kadın evleri, kadın kültür evleri ve daha birçok kadın kurumu, toplamda elli iki kurum.
Hı hı.
Ee, ve bu süreçte, e, aslında kadına yönelik şiddet hiçbir mekanizma tarafından kontrol edemediği için, kadınların gideceği bir kapı olmadığı için, e, ya kadınlar bu anlamda işte şiddet gördükleri evlerde kalmaya, öldürülmeye, şüpheli şekilde ö-, ölmüş olmaya devam ettiler aslında. Biz de tam olarak böyle bir, e, e, tepkiyle, böyle bir ihtiyaçtan doğru harekete çıktık. E, yedi kişiyle başladık biz.
Hı hı.
E, bu, bu süreçte işte kadına yönelik, e, şiddetle mücadele, e, kapsamında faaliyet yürüttük. Sonrasında biliyorsunuz bütün dünyayı kilitleyen bir, e, koronavirüs salgını başladı ve bu süreçte maalesef kadına yönelik şiddet işte, e, neredeyse yüzde iki yüzleri, yüzde üç yüzleri bulan bir artış gösterdi. Çünkü kadınlar erkeklerle aynı evlerde yaşamaya, aynı evlerde kapalı kalmaya, e, mecbur kaldılar. Bu, bu, bu süreci böyle yaşadılar ve maalesef kadına yönelik şiddet çok büyük bir artış gösterdi. Biz o süreçte de yani aslında tam derneğimizin kuruluş zamanlarına denk geldi. Biz o süreçte de işte aktif olarak, yani tam evden çıkamıyor olsak bile işte, e, çoğu zaman kapıdan, örnek veriyorum yakın başka bir alandan, telefon üzerinden, e, teknolojik araçlar üzerinden biz kadınlarla temas kurmaya ve onların problemlerini gidermeye çalıştık o süreçte.
Eee, sonrasında biliyorsunuz işte Van'da, eee, çok yoğun bir göç hali var. Yani Pakistan'dan ayrı var, Afganistan'dan ayrı var, Taliban zulmünden, İran şeriatından kaçan insanlar çok fazla, kadınlar ve çocuklar sayısı çok fazla. Sonraki süreçte biraz daha da işte artık yani hem kadına yönelik şiddetle mücadele hem de, e, biz mülteci kadınlarla, e, çalışmalar, faaliyetler yürütmüş olduk. Biraz, e, Star Kadın Derneği böyle başladı. Kuruluş öyküsü biraz böyle ve böyle devam ediyor diyebilirim özetle.
Evet, bugün ele alacağımız konu genel olarak aslında sığınmacı ve mülteci kadınların sorunları, bu noktada çözüm yolları, neler yapılıyor, neler yapılmalı gibi soruların cevap bulduğu bir yayın yapmayı planlıyoruz. Peki bu süreçte kadınlar genelde size mi ulaşıyorlar yoksa sizin onlara ulaşma noktasında yaptığınız çalışmalarınız var mı?
Eee, tabii şöyle, yani a, maalesef o K H K sürecinden sonra işte Van'da şu anda aktif olarak faaliyet yürüten ve görünürlüğü olan tek kadın kurumu Star Kadın Derneği ve, e, kadınlar maalesef işte başlarken pandemi süreciyle birlikte lansman belki biraz eksik kalmış olabilir diye düşünüyorduk biz en azından ama, e, kadınlar artık biliyorlar. Yani en azından çok ciddi problemler yaşadıklarında bir çözüm yolu arayışı başladığında, e, Star Kadın Derneği biliniyor ama bizim de buna ilişkin çalışmalarımız var. Örnek veriyorum, biz, e, toplumsal cinsiyet atölyeleri yapıyoruz mahallelerde belli aralıklarla. Örnek veriyorum mesela hukuki mekanizmalar eğitimleri veriyoruz. Yani kadınlara hakları nelerdir üzerinden eğitim veriyoruz. Cinsel sağlık eğitimleri veriyoruz. E, toplumsal cinsiyet eğitimleri veriyoruz ve gerçekten bunu çok keyifli bir şekilde yapıyoruz. Bütün bunları yaparken tabii ki haliyle, e, orada işte doğalında bir tanışıklık, biz, bi-, bizim ne olduğumuz, ne yaptığımız, e, nasıl çalıştığımız ve hangi durumlarda bize gelebilecekleri üzerinden bir bilgi akışı sağlanmış oluyor. Ama sizin tam sorunuz, yani evet, hem biz gidiyoruz aslında hem kadınlar bir şekilde bize ulaşabiliyor. Yani bu, bu noktada şey bir ayrım yok.
Peki o zaman herhangi bir sığınmacı veya mülteci bir kadının geldikten sonraki, e, bu yeni geldiği ülkede, yeni bir coğrafyada dil öğrenme süreci ilk öncelikli olarak nasıl oluyor? Burada ne gibi faaliyetler yürütülüyor?
Şöyle, biz, e,
Yaşam ve sosyal haklar noktasında hem Türkiye'de hem de dünyada birçok eşitsizlik ve hak ihlali yaşanıyor. Günümüzde hala yaşanmaya devam ediyor birçok farklı noktada. Peki sığınmacı ve mülteci kadınlar özelinde baktığımızda ne gibi sorunlarla karşılaşıyoruz? Onlar ne gibi sorunlarla yüz yüze geliyorlar?
Ya şöyle aslında belki bunu doğrudan söylemek gerekiyor. Yani iktidarın e, yanlış politikaları sonucu çok ciddi gerçekten bu ülkede artık bir mülteci nefreti var. İnsanlar gerçekten e, saldırılara, e, bu, bu tarz eylemlere maruz kalabiliyor. Yani bunu çocuklar bile yaşıyor. İşte hatırlarsınız Gaziantep'te yaşlı bir kadına tekme atılmıştı. Yani neden? Sadece mülteci olduğu için. Ee, böyle bir problem var. Ee, kadınlar özelinde ele alacaksak kadınlarla ilgili ya bütün mülteci kadınlara işte eril toplumda işte ikinci eş gözüyle bakma hali var. Yani insanlar çok ağır koşullarda.
Hı hı.
Ee, zaten mülteci, zaten koşulları yok, yaşayamıyor. Orada işte çok e, belirgin, belirleyici sebeplerden kaçmış. Örnek veriyorum yani Taliban gibi bir e, terör örgütü var orada ve kadınların yaşamını her alanda daraltan, yani tamamen kadın düşmanlığı ve nefreti üzerinden şekillenen bir örgüt. E, ya da işte İran'da şeriat var. Yani kadınlar doğrudan artık şeriat baskısında ya da işte idam var hala orada ve insanlar idamdan kaçıyor.
Hı hı.
Ama buraya geldiklerinde hem bu tarz işte saldırılara e, maruz kalıyorlar, hem kadınlar için işte ikinci eş olarak bir e, pozisyon belirlenmiş oluyor. Ve daha da vahimi, insanlar burada para kazanabilmek için özellikle mülteciler böbreklerini satıyor. Yani bu çok vahim. Gerçekten işte kadın, erkekler e, böbreklerini satıyor ve birçoğu böyle şey, yani yarasını açıyor.
Hı hı. Çok vahim.
Evet, işte örnek veriyorum ne kadar üç yüz bin liraya ben böbreğimi sattım çünkü işte şuraya gitmem lazım. Örnek veriyorum Yunanistan'a geçmem lazım ya da İstanbul'da yaşayabilmem lazım. Ee, ve şimdi özellikle Kürdistan'da e, hakikaten bir özel savaş politikası olarak biz bunu böyle değerlendiriyoruz. Hem uyuşturucu hem fuhuş e, çok ciddi oranda bir artış gösterdi. Uyuşturucu kullanım yaşı on üçtür Van'da.
Hı hı.
Şimdi bunlar aynı zamanda fuhuş çetelerinin de eline düşüyor. E, ve geçişler de e, mülteci kaçakçılığı yapan insanların çok ağır muamelelerine de maruz kalıyorlar. Yani işte günlerce bodrumlarda kapatılıyorlar. Örnek veriyorum belli mahalleler var. Bu mahallelerde işte ahırlarda yatıyor insanlar, eziyet görüyorlar, işkence ediliyor bunlara, aç kalıyorlar. Hatta dün gördünüz mü bilmiyorum yani. beş yaşında sanırım bir çocuk açlık ve susuzluktan ölüyor. Ee, bütün bunların takibini zaten yapanlar işte o aslında geçişlerdeki kaçakçılar. Ama e, gelip baktığınızda en taşralarda, işte köylerde insanlar yığınla işte bodrumlara, ahırlara, e, böylesi alanlara doldurulmuş mülteci insanlar e, ve bir de böyle problemler yaşıyorlar maalesef.
Siz böyle örneklerle detaylandırdığınızda aslında ne kadar korkunç bir gerçeklikle yüzleşti, yüzleşmiş oluyoruz. Ve burada bir göçten bahsediyoruz. Bir, bir yerden, yaşadığı yerden farklı bir yere gelme hali. Elbette bunun zorluğu ve bunun psikolojik olarak sonrasındaki travmatik etkilerine de değinmek gerekiyor. Özellikle kadınların bu noktada desteğe ihtiyacı olabiliyor ve psikolojik olarak bir psikolog desteği noktasında neler yapıyorsunuz? Bu konuda ne gibi faaliyetler yürütülüyor?
Tabii. Ya biz zaten, eee, başta da dediğim gibi, yani biz Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Derneği'yiz ve bu anlamda hem hukuki hem sosyal hem psikolojik destek sağlıyoruz. Bu anlamda işte işbirliği halinde olduğumuz, ortak hareket ettiğimiz, eee, kurumlar da var. Örnek veriyorum, Türkiye İnsan Hakları Vakfı. Onlarla da yapıyoruz ama aynı zamanda zaten yönetimimizde de psikolog var ve biz bu kadınlara, eee, tam dediğiniz noktada, yani psikolojik destek noktasında ama şöyle bir problem var Simge.
Hı hı.
Şimdi psikolog görüşmesinde Afgan, eee, psikolog Türkiye'li, işte dil noktasında, yani yeniden bir tercüman, çoğu zaman kendini bunun için u-, uygun, rahat, güvende hissedemeyebiliyor.
Hı hı.
Eee, böylesi bir problem de var ama bu, bu noktada örnek veriyorum. Yani gelen kadınlar, e, bu, bu arada şeyi çok seviyorlar. Yani size onu söyleyebilirim net. Yani derneği, dernek ortamını ve bizimle zaman geçirmeyi gerçekten çok seviyorlar. Ama hani mesela bunun dışında bir kuruma yönlendirdiğimiz zaman bu biraz, e, sancılı olabiliyor ve çoğu su içinde şeyi söyleyebiliriz. Yani özellikle dernekte işte geçirdiği süreç, e, aldığı eğitim, işte ge-, katıldığı atölyeler sonrası, e, hakikaten şey noktasında, yani biraz daha buraya ait hissetme, biraz daha burada mutlu hissetme ya da burada gerçekten onun dayanışan insanların varlığını bilmek, kadınların varlığını bilmek birçoğu için çok olumlu noktada bir duyguya sebep oldu.
<clears throat> Evet, çünkü elbette orada yalnız olmadığını, kendisi gibi başka insanların da olduğunu ve kendi yaşadığı sorunları, problemleri bir noktada ortaklaştığı bir hisse gelmesi ve öyle bir yere varması rahatlatıyor olması gerekir. Peki bu bahsettiğimiz hak ihlalleri noktasında sağlık ve eğitime değinecek olursak, oralarda süreç nasıl ilerliyor? Biraz oraları da detaylandırabilir miyiz?
Ya Simge işte çok enteresan. Yani hakikaten sanki özellikle mülteciler noktasında en vahim örnekler bizde. Ee, yani bu sağlık noktasında da böyle.
Hı hı.
İşte yakın zamanda denk geldiniz mi bilmiyorum. İşte avukatlar ve doktorlar arasında Van'da bir tartışma vardı vesaire. Mesela o tartışmanın çıkış noktası aslında on altı yaşında bir çocuğun, mülteci bir çocuğun hastanede günlerdir, e, tedavi edilmiyor olması. Yani tabii ki bunu söylerken yani hani hem sağlıkçılara bir şey var, e, şiddet hali var.
Hı hı.
Asla bahsettiğim şey bu değil ama nihayetinde böyle bir durum yaşıyor o çocuk.
Ve, eee, refakatçisi yok, yanında duracak kimse yok. on altı yaşında, işte, çocuk bazen sinir krizleri geçiriyor herhâlde çok uzun kalınca. Bizim bazı arkadaşlarımız avukatlar kendisini ziyaret ediyor. Sonra, işte, biz refakatçi ayarlamaya çalıştık vesaire. Yani sağlık hakkından da faydalanamıyorlar. Hatta doğrudan, işte, bahsettiğiniz eğitim ve sağlık hakkı zaten, ımm, çok ciddi problemli ve tartışmalı iki alan oldu artık. Eee, insanlar tam da o noktalarda, yani onlar bu tür hizmetlerden faydalanmaya çalışırken, faydalanamıyorken ama çalışırken eee, saldırıya uğruyorlar yani. Yani, işte, bu bu neden burada, ben neden bundan dolayı sıra bekliyorum, neden, işte, doktor ona baktı, bana bakmadı vesaire. Bu tarz problemler yaşanıyor ve tabii ki ya mülteciler bu bundan da faydalanamıyor aslında.
Aslında orada birazcık söylemler noktasında insanların bakış açısıyla doğru orantılı bir yere değindiniz ama biraz da devletin politikasıyla baktığımız zaman sağlık noktasına erişimde faydalanabileceği, onlara olanaklar sunulan noktalar var mı?
Hayır, tabii ki. Yani, işte, şunu söylüyorum zaten, hani, a a zaten biten, yani hiç hiçbir noktada ben bir sağlık sisteminden bahsedilemiyorken onlar için ayrıca sağlanan hiçbir şey yok.
Hı hı.
Yani hatta hastaneye çok ağır bir sebepten gitse bile bu insanlar kendi problemlerini anlatabilecek bir mekanizmayı bile bulamıyorlar.
Hı hı.
Yani, işte, ne bileyim, burada bir tercüman yok, burada onları anlayabilecek kimse yok, onlarla ilgilenebilecek, sorununu anlayabilecek ya da ne bileyim, yani bunun için bir revir, bunları yönlendirilebilecek bir sağlık merkezleri vesaire gibi hiçbir şey yok. Ya, hakikaten bu insanlar çok ağır koşullarda yaşıyor. Özellikle kadınlar için koşullar çok daha sert. Eee, mesela bir doktor arkadaşım anlatmıştı. Ya diyor, işte, kadınlar geliyor diyor acilde ya da işte lavaboda doğum yapıyor yani. A o o zaman Suriyeli kadın demişti.
Hı hı.
Suriyeli kadınlar ama mülteci kadınlar için bunu söylüyor. İşte lavaboda doğum yaptı. Acilde doğum yaptı.
Peki, e, Suriyeli örneğinden de yola çıkacak olursak hem Van özelinde hem de genele baktığımızda sosyokültürel ve sosyoekonomik olarak, e, bir veriye sahip miyiz? Hem kadınlar özelinde hem de gelen ülkeler özelinde. En çok nerelerden geliniyor?
Tabii en çok, eee, en çok Afganistan'dan, İran'dan ve Pakistan'dan geliyorlar.
Hı hı.
İşte başında da belirttiğim gibi Afganistan'da işte bir biliyorsunuz Taliban yönetimi ele geçirdi ve kadınların hayatı üzerinde gerçekten çok ağır yaptırımlara gidiyor. A, A, Afgan kadınlar o, o oradan çıkmak zorunda, yani oradan kaçmak zorunda.
Hı hı.
İran'da çok ağır, şeriat var biliyorsunuz. İşte kadınlar sürekli eylem halindeler ama sürekli idam edilme halleri de var. E, kadınlar artık bu baskı ortamında da yaşamak istemiyorlar. Bu yüzden geliyorlar ve Türkiye zaten bu anlamda bir köprü. Yani çok Türkiye'nin standartları aman aman iyi olduğu için değil. İnsanlar Türkiye üzerinden artık, e, başka ülkelere gidebilmek için buraya gel- gelmek zorunda kalıyorlar. E, ve Suriyeliler de var. Yani Suriyeliler hala e, çok ciddi bir sayıdır, çok ciddi bir veridir. Ee, örnek veriyorum, hala deprem yılında yapılan konteyner kentte yaşayan belki binlerce Suriyeli var bu kentte.
Hı hı.
İşte gidip ziyaret ettiğinizde inanamıyorsunuz. Yani insanların bu koşullarda, bu şartlarda, bu konteynerlarda işte üzerine karton kapatmış, örnek veriyorum. Çünkü elinde başka orayı koruyabilecek hiçbir şey yok. Yağmura karşı işte konteynerin üstüne karton bırakmış, branda çekmiş, başka bir şey ve gerçekten yaşanabilecek koşullar değilken hala binlercesinden bahsedebiliriz ki konteyner kentlerde yaşıyorlar.
Evet, çok kötü gerçekten. Peki, e, kadınlar özelinde, mülteci kadınlar özelinde baktığımızda sizin derneğinizle birlikte hareket edildiğinde hem toplumsal cinsiyet hem de farkındalık özelinde çalışmalarınız oluyor mu? Hem eğitimler hem de atölyeler gibi birlikte yürüttüğünüz.
Tabii tabii. Yani işte size bahsettiğim süreçte biz zaten hem hukuki mekanizmalar, yani kadınların hakları nelerdir, kendilerini nasıl koruyabilirler, hangi kurumlara başvurabilirler, hangi süreçleri takip edebilirler üzerinden en anlaşılır biçimde, en işte bunu dramayla, başka bir yöntemle anlatmaya çalışarak, e, bu anlamda çoğu zaman tiyatrocu arkadaşlarımızdan destek alarak, e, örnek veriyorum film izleyerek, e, yani biz o feminist filmler izleyerek anla-, anlatmaya, anlaşılmaya çalıştık. E, bunun dışında zaten dil, e, dil eğitimine özellikle kadınların çok yoğun ilgisi vardı Simge. Yani mülteci kadınlar özellikle dil öğrenmeye, çünkü belli ki şey, İngilizce öğrenip artık gitmek istiyorlar bu ülkeden. Yani çok zor şeyler yaşıyorlar çünkü. Ama bu, bu tarz etkinliklerimiz var. Ama bunun dışında da işte dediğim gibi yani Mülteci Hakları Merkezi, Lider Kadın Derneği ve başka dernekler de artık bu süreçte biraz daha Van özelinde mülteci kadınlara ya daha doğrusu mültecilere eğilen bir pozisyon edindiler.
Peki o söylediğin İngilizce öğrenip gitmek istiyorlar noktasında aslında o zaman belki de bazıları için burası bir geçiş noktası, bazıları kalmayı tercih edebilir ama gitmeyi tercih eden de var mı?
Yani şöyle, az önce de söylediğim gibi, yani burası bir geçiş güzergahı zaten. Yani işte Afganistan'dan, Pakistan'dan, İran'dan Avrupa'ya gidebilmenin yolu Türkiye oluyor aslında. Ee, insanlar zaten Türkiye'de çok iyi standartlarda yaşayabilecekleri için ya da burada çok işte muasır medeniyetler seviyesi edinebileceğini düşündüğü için gelmiyor. İnsanlar buradan geçebilmek, gidebilmek için geliyor.
Hı hı.
Ve dil eğitimini de en çok bu yüzden. Yani evet, hani hukuki mekanizmaları da biraz daha belki burada yaşarken, burada bulunmak zorunda olduğu süreçte kendini koruyabilmek adına öğrendi ama özellikle dil eğitimine çok ciddi rağbet vardı, bunu söyleyebilirim. Ve kalmak isteyen herhalde çok çok azdı.
Hı hı.
Herkes fırsatını mu muhakkak başka ülkelere gitmek isteyecek. Çünkü hakikaten çok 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 zor koşullarda yaşıyor bu insanlar.
Şimdi yayının başından beri birçok sorun ve birçok problemden bahsettik. Çok genel anlamıyla elbette daha detaylandırarak uzun uzun konuşulması gereken ve gün yüzüne çıkması gereken konular bunlar ama şöyle bir son soruyla da artık e, toparlayacak olursak, bu mülteci ve sığınmacı kadınların özelinde bu yaşadıkları problemlere ne gibi çözüm yolları üretilmeli? Hem sizin Star Kadın Derneği hem de diğer sivil toplum kuruluşları ne gibi çalışmalar yapmalı? Bundan sonraki süreçte nelere daha fazla dikkat edilmeli gibi bunları sormak isterim.
Evet. Yani bir kere e, hani bu mülteci sebebi, mülteci sorununu e, bir koz olarak, bir e, tehdit olarak kullanmaktan iktidar kesinlikle vazgeçmeli. Yani eğer hakikaten bu gelecek koşulları varsa, eğer gerçekten böylesi bir işte en geleneksel tabirle misafirperverlik hali varsa bunun koşullarının gerçekten sağlanması lazım.
Hı hı.
Yani bir çocuk yirmi birinci yüzyılda Türkiye'de açlık ve susuzluktan ölüyorsa eğer, e, hakikaten bunun çok ciddi sorgulanması ya da bununla ilgili gerçekten bir önlem alınması lazım. Çünkü bu bir e, insanlık ayıbı. E, ve bunun dışında yani aslında zaten belki Türkiye'de işte kadın haklarından da bu, bu noktada bahsetmek gerekiyor ama yani İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırtmak, şimdi kadınların bu anlamda hem mülteciyken hem de ya da yerliyken her türlü problemi yaşamasının önünde aslında çok bu, bu, bunu yaşamak için hiçbir e, problemin toparlayamadım, özür dilerim. Yani kadınlar şiddete uğrarken ya da mülteci pozisyondayken, haksızken ya da savunmasızken ve e, her türlü baskıya, zulme uğrarken İstanbul Sözleşmesi'ni ellerinden çekip almak kadınları daha korunaksız, daha eksi pozisyona, daha da e, mağdur pozisyonuna sokmaktır. Mesela bu anlamda kesinlikle İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden yürürlüğe girmesi gerektiğinden bahsedebiliriz. Bu iki. Üçüncüsü, e, mülteci kadınlar özelinde söylüyorum. Bu kadınların e, sağlık haklarının, bu kadınların işte hijyenik ihtiyaçlarının, bu kadınların tedavi süreçlerinin, bu kadınların doğumlarının, e, imkanının, koşulunun, bunlardan faydalanabilme zemininin yaratılması gerektiğini söylüyoruz.
Hı hı.
E bunun dışında ya bu insanların eğitim görmesi gerekiyor. Bu ülkede kendilerini ifade edebilecek e, durumda değiller. Çünkü dilimizi bilmiyorlar, kendilerini ifade edemiyorlar, işte kamusal alanda çalışamıyorlar, para kazanamıyorlar. E, para kazanamadığı için geçinemiyorlar ve insanlar e, nasılsa mültecidir diye çok fahiş fiyatlardan ücretlendiriyorlar. Çok e, zor e, şartlarda yaşıyorlar, çok ağır koşullarda yaşıyorlar. Dediğim gibi konteyner kentlerde yaşıyorlar. Çok köhne, küçük odalarda çok yüksek miktarlar ödüyorlar. Bununla ilgili bir düzenleme gelmesi gerekiyor vesaire. Yani bu anlamda e, hakikaten
Birçok sorunu barındırdığını ve buna çözüm yolu ürettiğini de söylemeden geçmeyelim. E, peki şu an iktidarın bu politikalarıyla bunlardan bahsetmişken iktidar değişimi olsa e, burada bir değişkenlik olur mu veya ne gibi değişimler gerçekleşir noktasında söyleyeceklerin nelerdir?
Yani tabii ki biz e, iktidarın değişmesi durumunda e, muhakkak ki e, Türkiye'de her yerde, her alanda, her zeminde bir nefes alma halinin, bir değişimin, dönüşümün, toparlanmanın olacağı inancını biz de taşıyoruz. E, bu anlamda kesinlikle değişmesi gerektiğini biliyoruz. E, iktidara en yakın e, muhalefet partisinin özellikle İstanbul Sözleşmesi noktasında ısrarla, üstüne basa basa geri getireceğiz, İstanbul Sözleşmesi'ni yaşatacağız demesini çok kıymetli buluyoruz. Çok özür dilerim. Özür dilerim.
Olsun. <laughs> Lütfen devam edin.
Geliyor mu?
Evet, geliyor.
Yani biz bunu kıymetli buluyoruz. Ee, ve bunun dışında tabii ki de hem kadınların talepleri hem kadınların mücadeleleri, yani en azından e, örnek veriyorum, yani Taksim'de bir sekiz Mart kutlaması, bir yirmi beş Kasım eyleminde hem şiddete uğrayan, hem coplanan, hem işte tazikli su yiyen, hem de aynı kolluk gücü tarafından aynı kolluk gücü tarafından işte cinsel tacize uğrayan bir e, durumun yaşanmayacağı temennisindeyiz, örnek veriyorum. İstanbul Sözleşmesi'nin yaşanması, altmış iki seksen dört sayılı kanunun çok etkin bir biçimde uygulanması. Çünkü e, dediğim gibi iktidara en yakın olan muhalefet partisi, bizim de umut ettiğimiz partinin bu anlamda çok net, çok açık, çok e, samimiyetle e, belirttiği kimi cümleler var. Biz mevcut iktidarı tabii ki kadın düşmanı olarak tanımlıyoruz. Bu konuda hiçbir şüphemiz yok. Bu yalnızca bir itham da değil. E, çünkü İstanbul Sözleşmesi'nin tek gecede işte bir e, tek adamın kararıyla, canının istemesiyle kaldırması ve gerçekten bu ülkenin hakikaten koca bir kadın mezarlığına dönmüş olmasının doğrudan birinci derece müsebbibi iktidarın kendisidir diyebiliriz.
Yavaş yavaş toparlayalım istersen. Yayın saatimizin sonuna geliyordu Rojbin. Çok keyifli bir yayındı benim için.
Hı hı.
Umarım izleyiciler için de öyledir.
Evet.
Ben çok teşekkür ederim.
Ben de çok teşekkür ederim. Çok keyif aldım. Çok sağ olun bize bu imkanı sağladığınız için.
Başka bir yayında belki de tekrar görüşmek üzere diyelim o zaman.
Umarım çok sevgiler, çok teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum size.
Sevgili izleyiciler, Toplumsal Cinsiyet programımızın sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Diğer programlarımızı ve paylaşımlarımızı görebilmek adına. Başka bir programda tekrardan görüşmek üzere.